Herkese selamlar arkadaşlar. Size hızlıca bilmeniz gereken yeni Mobile Legends güncelleme notlarını paylaşacağım. Bu güncellemede yeni metayı belirleyecek birkaç değişiklik mevcut. İlk olarak Badang kahramanı bildiğiniz üzere bir süredir kullanıma kapalıydı arkadaşlar. Kapalı olmasının sebebi ultisinde bir bug vardı ve bu nedenle tüm harita boyunca hasar verebiliyordu. Yeni güncelleme ile Badang karakterini tekrardan kullanıma açmışlar arkadaşlar. Bunun dışında Alice, Chang'e, Ruby, Miya ve Khaleed kahramanlarında önemli değişiklikler yapılmış. İlk olarak Alice bufflanmış arkadaşlar. Ultisinin base hasarı arttırılmış ve erken oyunda daha güçlü olması sağlanmış. Ayrıca ultisinin harcadığı mana miktarı da aynı şekilde azaltılmış arkadaşlar. Alice erken safhalar için bayağı bir bufflanmış diyebiliriz açıkçası. İkinci değişiklik yapılan kahramanımız ise Chang'e arkadaşlar. Chang'e bu güncelleme ile early game'de güçsüzleşmiş ancak late game için daha da güçlenmiş diyebiliriz. Change'in ikinci yeteneğinin verdiği kalkanın base koruma miktarı düşürülmüş. Yani bu yetenek eskiden dört yüz ile altı yüz elli arasında kalkan verirken artık üç yüz ile beş yüz arasında bir kalkan veriyor olacak. Ancak bu yeteneğin itemlerden aldığı bonus miktarı yüzde yüz yirmiden yüzde yüz elliye arttırılmış arkadaşlar. Aynı düzenlemeyi ultisi için de yapmışlar. İtem aldıkça ulti daha çok güçlenecek ancak erken oyunda eşyanız yok iken daha az vuruyor olacaksınız. Late game için Chang'e iyi olmuş diyebiliriz bu güncelleme. Ancak erken oyunda şu an artık daha güçsüz olacak. Diğer değişiklik yapılan kahramanımız ise Ruby arkadaşlar. Ruby'nin dayanıklılığını yok etmişler resmen. Başlangıç can seviyesi, fiziksel ve büyü defansı bayağı bir azaltılmış. Muhtemelen oyunun başındaki defansı çok yüksek diye düşünüldüğü için böyle bir düzenleme yapıl- yapılmış arkadaşlar. Şu an Ruby erken oyunda, özellikle erken oyunda bayağı bir kırılgan, öyle söyleyebiliriz. Dördüncü düzenleme yapılan kahraman ise Miya arkadaşlar. Miya direkt olarak nerflenmiş arkadaşlar. Yani güçsüzleştirilmiş. Miya'nın başlangıç hasarını yüz on beşten yüze düşürmüşler. Ayrıca ultisinin bekleme süresi de ilk seviyeler için artırılmış. Early game'de artık Miya güçsüz olacak diyebiliriz. Beşinci düzenlememiz Khaleed arkadaşlar. İlk yeteneğin eşyalardan aldığı bonus hasar oranı azaltılmış. Ayrıca bekleme süresi de ilk seviyeler için düşürülmüş arkadaşlar. Khaleed de aynı Miya gibi nerflenmiş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, önemli ve bilmemiz gereken değişiklikler bunlardı. Genel olarak bu güncellemeyle erken oyun daha rekabetçi hale getirilmiş diyebiliriz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok kral bir hareket yapmış olursunuz. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.